Arkadaşlar dün sıralama yaptım, en çok oy Azerbaycan'a verildi. Kardeşim bir günlüğüne yerlerimizi değiştirelim mi? Olur kardeşim. İlk önce Ermenistan'ı alayım. Gürcistan biraz toprak versene.
Tamam.
Şu benim sinirlerimi bozdu şunu.
Syrian Azerbaijan sana sürprizim var.
Ne sürprizi?
Syrian Ahan da bu sürpriz.
Bu ne biçim bir sürpriz, senin gününü göstereceğim. Gürcistan bana katıl.
Tamam.
Hadi yerlerimize geçelim.